Kumandan çekelim istersen.
on sekiz yıldan beri bu fabrikada çalışmaktayız. Biz burada bir kırıcı bir eylem yapmıyoruz. Biz hakkımızı arıyoruz. Hakkımız olan şeyi istiyoruz buradan. Kimseye bir küfürümüz yok, bir e, başka bir şeyimiz yok. Biz on sekiz yıldan beri buranın kahrını çektik. Bu, bundan sonra kahir çekmek artık e, yönetimde ne düşüyor? Biraz da onlar bizim kahrımızı çeksin. Biz hakkımızdan başka hiçbir şey de talep etmedik. Biz alın terimizi istiyoruz. Biz emeğimizi istiyoruz.
Emeğimizi istiyoruz.
Emeğimizin karşılığı için buradayız.
Biz e, bu enflasyonda, bu maaşta eziliyoruz. Seydişehir gibi bir yerde on iki bin lira ev kirası olmuş. Bizim burada aldığımız on beş bin lira. Biz burada hakkımızın, çorumuzun, çocuğumuzun, rızkımızın peşindeyiz.
Risk peşindeyiz.
Biz kimseyle bir kavga, dövüş, sövme, küfür mücadelesinde değiliz biz. Biz geçim derdindeyiz. Biz zengin olma derdinde değiliz. Biz evimize bir ekmek götürme derdindeyiz. Derdimiz, sıkıntımız bu. İnşallah bunu bir dile getirirsiniz. Büyüklerimiz bunları bir görür. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Emek için buradayız.
Burada aldığımız en yüksek maaş on beş bin T L civarı. Bu tabii Türkiye standartlarında şu anda hiçbir kişiye yetmiyor. Biz e, şu anda yüzde yüzün aşağısında hiçbir şekilde verilecek olan bir e, maaş zamını kabul etmiyoruz. Ama e, sendikanın aldığı veya işverenin verdiği e, zam miktarı e, yüzde elli altı e, bir orana Tekabül ediyor bize söyledikleri. Bu da e, biz çalışanlar için özellikle ve özellikle çocuk okutan, e, ailesi geniş olan, e, başka ek hiçbir geliri olmayan e, çalışan işçi arkadaşlarımız için çok düşük olduğu için e, biz bu mücadelemizi başlattık. Biz e, yüzde elli altı değil, yüzde seksen altı değil, yüzde yüzün üzerinde e, bir e, maaş farkı, maaş zamı istiyoruz. Çünkü şu şartlarda hayat pahalılığı bizlerin belini büküyor. Bir ev kirası dahi on on bir bin T L olduğu bir yerde on dört bin, on beş bin T L hatta on üç bin T L almak bizleri çok çok mahcup bir duruma düşürüyor.
Şu an verilen zamlar ne kadar ediyor ortalama?
Şu anda verilen zamla e, ortalama yirmi iki bin T L civarı bir e, zam oluyor, maaş artışı oluyor. E, bu da e, çalışan işçi kardeşlerimizin dediği gibi özellikle çocuk okutan e, işçi arkadaşlarımızın e, ihtiyaçlarını hiçbir şekilde gideremeyeceği için biz bu oranın daha da ilerlere, yükseklere gitmesini talep ediyoruz ve istiyoruz. O yüzden dolayı da bu mücadelemizi başlattık ve devam ediyoruz.